Teselli. Hiçbir teselli huzur vermiyor bana bir gün öleceğimi düşündüğüm kadar. Kapının önünden şehre doğru giden izlerimin gitgide kaybolduğuna baktıkça. 9 yıl kimseye fark ettirmedim sokağın ilerisindeki tepede yaşadığımı. 10 yıl kadar da şu zerdalinin ışırtısında aşkın ve pişmanlığın hesabını tuttum. Söylemesi şimdi ne kolay, geçti çünkü. Bu eşref saatinde anımsadığım ne varsa yalnızlığın verdiği tuhaf bir endişeyle belki bir gün bu geceyi de düşünürüm. Fırtınanın yerden kaldırdığı karın şiddetiyle penceremi dövüp duruyor zerdalinin dalları. Uyuyasım da yok. Düşüne yatacağım kimse de. Yarın ilk işim yeni bir ev aramak olmalı.